Merhabalar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Sahipsizler dizisinin yirmi ikinci bölümünü konuşacağız. Bu bölümü izledikten sonra zihnimde kalanları, duygularımı ve tabii ki karakterler üzerindeki etkilerini sizinle paylaşmak istedim. Hazırsanız başlıyoruz. Bölüm özetiyle başlayalım. yirmi ikinci bölüm, önceki bölümün bıraktığı duygusal ağırlığı sırtlayarak başlıyor. Özellikle Zeynep'in içsel çatışması bu bölümde çok daha belirgin. Hem geçmişiyle hesaplaşmaya çalışıyor, hem de etrafındaki insanların sorumluluğunu omuzlarında hissediyor. Yani bir yandan kendisi için yaşamak isterken diğer yandan, ya biri daha incinirse korkusuyla hareket ediyor. Bu bölümde dikkatimi çeken en güçlü sahnelerden biri, Zeynep ile Mert'in çatıdaki konuşmasıydı. O sahne sadece bir diyalogtan ibaret değildi. İki insanın birbirine dokunmadan ama kalpten bağ kurduğu bir andı. Geçmişin acılarını kabul etmek, affetmek ve yoluna devam etmek üzerine oldukça derin mesajlar verildi. Ve tabii ki Vedat cephesinde sular durulmuyor. Her bölüm biraz daha karanlık, biraz daha kontrolsüz bir hale geliyor. Onun geçmişindeki sırların yavaş yavaş ortaya çıkması, karakterin neden bu kadar sert ve güvensiz olduğunu açıklıyor aslında. Ama bir yandan da izleyiciye şu soruyu sorduruyor. İyileşmek için bahane yeterli mi, yoksa çaba mı gerekiyor? Şunu açıkça söylemeliyim, yirmi ikinci bölüm duygusal yoğunluk açısından dizinin en dolu bölümlerinden biriydi. Zeynep'in kendi iç sesiyle yüzleşmesi beni gerçekten etkiledi. Dizideki karakter gelişimleri öylesine doğal ve yavaş ilerliyor ki, izlerken her şeyin gerçekten yaşanıyor olabileceğini hissediyorsunuz. Her bir karakterin yarası var ve bu yaraların üzerine sadece zaman değil, anlayış da gerekiyor. Bu bölümde dikkatimi çeken bir diğer şey ise mekan kullanımıydı. Çatı sahnesi, terk edilmiş istasyon, sessiz sokaklar. Hepsi karakterlerin yalnızlık hissini görsel olarak da pekiştiriyor. Yönetmenin atmosfer kurma konusundaki başarısı, bence bu bölüme damgasını vurdu. Ve biraz da eleştirel bakalım. Her ne kadar duygusal açıdan dolu dolu bir bölümdü desek de, bazı yan karakterler hala tam olarak hikayeye entegre olabilmiş değil. Özellikle Ayla'nın sahneleri biraz zorlama geldi bana. Sanki onun üzerinden bir gizem yaratılmaya çalışılıyor. Ama henüz temeli oturmamış gibi. Genel olarak Sahipsizler yirmi ikinci bölümüyle hem karakter derinliğini artırıyor, hem de seyirciyi hikayeye daha fazla bağlıyor. Final sahnesindeki küçük bir dokunuş bile sonraki bölüm için merak uyandırmaya yetti. Eğer siz de benim gibi karakter merkezli dizileri seviyorsanız, bu bölüm size çok şey hissettirmiştir diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, bazen yalnız olmadığımızı bilmek bile yeterlidir.